Mehmet Şimşek'in az önce kurduğu cümle, arkadaşlarım uyarıyor. Türkiye'de asgari ücret düşük değil demiş.
Alsın o zaman.
Onlar için.
Alsın Mehmet Şimşek. Maaşından vazgeçsin, 17.002 lirayla yaşamaya devam etsin.
Bunu istismar edenlere de popülist demiş.
Madem düşük değil. Hadi Mehmet Şimşek, bak istismar falan etmiyorum. Mehmet Şimşek'e buradan sesleniyorum. Delikanlıysan, yüreğin varsa gel 17.002 lirayla bir ay geçin. Mehmet Şimşek, buradan sana sesleniyorum. Yüreğin varsa, delikanlıysan 17.002 lirayla bir ay geçin. Öyle lojmanda falan oturmak yok. 16 milyon liralık arabaya binmek yok. Delikanlıysan 17.002 lirayla bir ay geçin. O zaman görürsün asgari ücret yüksek mi değil mi? Yeter artık. Yapmıyorsanız, yapamıyorsanız hiç olmasa aklımızla dalga geçmeyin ya. Utanmadan, sıkılmadan bir de aklımızla dalga geçiyorlar. Asgari ücret yüksekmiş. Hadi oradan.
Kuru baskılarsan asgari ücret dolar bazında yüksek görünür.
Gerçekten,
Zaten tam olarak onu soruyorum. Şimdi o devamına bakıyorum ben de.
gerçekten
Haziran 2024 itibariyle 524 dolar, dolar bazında ciddi oranda arttı diyor.
ya bir kilo karpuz
Yani hani dediğiniz noktaya geliyor aslında.
Hep illüzyon.
ya doların şeyi de bizim lehimize değil ki, carry trade'ciler geliyorlar.
Tabii canım.
%60 faizden faydalanıyorlar. Sonra doları sabit tutuyorlar. Özellikle tutuyorlar. Ya 100 bin dolar getiren bu ülkeden bir ay sonunda 104.500 dolar götürüyor. 4.500 dolar bizim cebimizden çıkıyor. Bu insanların cebinden çıkıyor. Bizim ödediğimiz vergilerle oluşturulan bütçeden gidiyor. Bankalar aracılığıyla milli servetimiz o yabancılara transfer ediliyor. Yeter artık ya, bu kadar da bu insanlara hani beceremiyorsanız çıkın delikanlıca söyleyin ya, aklımızla alay etmeyin ya. Asgari ücret yüksekmiş. Bir kilo karpuzun 20 lira olduğu bir ülkedeyiz ya. 5 kiloluk bir karpuzu 100 liraya alıyorsun. 17.002 liranın neresi yeterli, neresi fazla? Delikanlıysanız, bakın delikanlıysanız çok açık söylüyorum. Bırakın o 16 milyonluk arabayı, bırakın o lojmanları, gidin 14 bin lira kira verin. Bütün ihtiyaçlarınızı kendi paranızla karşılayın. O güzel lüks otellerde bedava kalmayın. O uçuşları, milleri, şunları bunları devletin parasıyla yapmayın. 17.002 lirayla bir ay geçinin ya Mehmet Şimşek, buradan size sesleniyorum.
Şimdi yarın yine açıklama yapar. Sözcü gazetesini, Sözcü televizyonunu mutlu etmek için yaparım diye belki.
17.002 lirayla Ankara'da Yapsın, mutlu olacağım. Gerçekten yapsın, ben memnun olacağım, mutlu olacağım. Bu halk adına mutlu olacağım ben. Yapsın. 17.002 lirayla bir ay geçinsin, ben mutlu olacağım. O zaman diyeceğim ki Mehmet Şimşek haklıymış bu halk da. Yani gitsin bir ev kiralasın. Bakın ev kiralasın. Depozitini ben vereceğim. O sadece aylık kirasını versin. Bir ev kiralasın ve o evde 17.002 liraya 17.002 liraya bir ay geçinsin.
O buzdolabını bir doldursun bakalım.
Depozitini falan ben ödeyeceğim. Gitsin şimdi Ankara'nın herhangi bir semtinde bir ev tutsun.
Geçim sorunu var. Geçim sorunu elbette olacak ama bizim amacımız refahı arttırmak. Bu arada devam ediyor röportaj. Arkadaşlarım o konuştukça benim kulağıma detayları iletiyorlar.
Bu beylerin niye geçim sorunu olmuyor? Bir şey soracağım. Bu beylerin niye geçim sorunu olmuyor? Mehmet Şimşek'in niye geçim sorunu olmuyor? Yandaş müteahhitlerin niye geçim sorunu olmuyor? Niye hep bizler geçim sorunu yaşayalım? Niye hep yoksullar, işçiler, emekliler geçim sorunu yaşasın? Mehmet Şimşek'in niye geçim sorunu yok? Kimin parasını harcıyor? Ne farkı var? Ne özelliği var? İşçi Ali abiden ne farkı var Mehmet Şimşek'in? Ya bu gerçekten insanların artık tahammül sınırını aşıyor. Ya bırakın hiç olmasa ya itiraf edin. İtiraf edin, beceremiyoruz deyin. Yapamıyoruz deyin ya. Bu kadar basit. Böyle saçma sapan cümleler kurup aklımızla alay etmeyin ya. 17.002 lira yüksekmiş. Neye göre yüksek? Kime göre yüksek ya? 10 bin liradan daha düşük ev kirası yok. Ya düşünün, biraz önce anlattığım aileyi düşünün. Abdi İpekçi Parkı'nda bir litre vişne suyuyla bir tane bir janjanlı bir pakette bir patates çipsiyle pazar gününü geçiren aileyi düşünün. İki çocuk var, kadın çalışamıyor.
Ya Deniz Zeyrek, biz burada Perşembe günü müydü konuşmadık mı? İnsan o ev yıkıldığında insanlar 14 bin lira kira düşük diye İstanbul'da yıkılacağını bildiği deprem riski olan bir binada başka eve çıkamayacağını bildiği için orada yaşamak durumunda kalmış, bile isteye riskli bir binada, tabut bina dediğimiz bir yerde 14 bin liraya İstanbul'da düşük kira diyoruz biz artık. 17 bin liraya ondan sonra nasıl yüksek bir rakam diyoruz. Bir yandan işte bir cümlesini daha söyleyeyim. Alım gücü düşmüyor, enflasyon yavaşlayacak demiş. Nasıl düşmüyor alım gücü? Biz aynı ülkede yaşamıyor muyuz hakikaten? Emre Şirin, siz de merak ediyorum söyleyeceklerinizi. Deniz Zeyrek bitirsin, size de döneyim.
Yani ben şunu söylüyorum. Biraz önce anlattığım aileyi düşünün. 17.002 lirayla geçiniyor. Ankara'daki en kötü ev kirası şu anda 5-6 bin lira. En kötü. En ücra semtlerde, en kötü koşullarda evler. Bakın bir aile tarif ediyorum. Çocuklar var, kadın çalışamıyor, sadece baba çalışıyor. 17.002 lira alıyor. Nasıl yüksek diyebilirsiniz ya? Ya pazar günü çıkıyor eşiyle, çocuklarıyla bir şeyler yapmak istiyor. Yapabildiği en lüks şey 1 litre vişne suyu, bir de patates cipsi alıp Kızılay civarındaki bir parkta bir ağacın gölgesine oturup onu tüketmek oluyor ya. Ve siz kalkıyorsunuz burada aklımızla alay eder gibi asgari ücret yüksek bu ülkede diyorsunuz. Ve düşünün sizin sadece bakın Mehmet Şimşek'in bu ay alacağı zam, maaşını söylemiyorum, alacağı zam 49 bin lira. Düşünebiliyor musunuz? Sadece Mehmet Şimşek'in zammı 49 bin lira. Bugün en yüksek devlet memuru, en düşük devlet memuru maaşı 34-35 bin lira. Öğretmenler, polisler 40-45 bin lira zor alıyorlar. Yani Mehmet Şimşek'in aldığı zam bu ülkedeki ücret ortalamasının çok çok üstünde. Dolayısıyla Mehmet Şimşek'e bu tür cümleler kurmak o kadar kolay ki. Milletin sabrı kalmadı, farkında değiller. Milletin takatı kalmadı, farkında değiller. Ve ısrarla alay etmeye devam ediyorlar. Delikanlıysa bir kere daha söylüyorum ve topu size atıyorum. Artık hiç, yani söylenecek bir şey yok artık. Delikanlıysa 17.002 lirayla bir ay yaşasın. Bakın evin kirasını ödesin. Ev sahibi depozito falan isterse ben ödeyeceğim. Hatta ev eşyası falan isterse de bir yerlerden bulup ben koyacağım. Onlara da para harcamasın. Sadece gıda, elektrik, su, bilmem ne faturalarını, kirasını ve temel ihtiyaçlarını karşılasın. Baksın bakalım 17.002 lirayla geçinebilecek mi, geçinemeyecek mi?